Bugün size inanılmaz bir başarı hikayesi anlatacağım. Bir adamın sinir krizi nasıl milyarlarca dolarlık bir teknoloji devine dönüştü, hep birlikte görelim. 1970'lerde James Dyson'ın evindeki elektrik süpürgesi tıkanıyor. Her zaman olduğu gibi toz torbasını değiştiriyor ama çekiş gücü bir türlü düzelmiyor. Bu durum onu o kadar sinirlendiriyor ki, toz torbasız süpürge nasıl olur diye düşünmeye başlıyor. İşte tam bu noktada çılgın bir yolculuk başlıyor. Dyson tam 5126 kez prototip deniyor. Evet, yanlış duymadınız, 5126 kez ve bu süreç tam 15 yıl sürüyor. Düşünsenize, birçoğumuz bir işte birkaç başarısızlıktan sonra pes ederken bu adam binlerce kez denemeye devam ediyor. Peki ya sonuç? Hiçbir büyük üretici ona inanmıyor. Kimse toz torbasız süpürge mi olur fikrini ciddiye almıyor. Ta ki Japonya'da küçük bir firma ona şans verene kadar. Ve işte o küçük şans her şeyi değiştiriyor. 1993'te kendi şirketini kuruyor ve Dyson markası doğuyor. Sadece elektrik süpürgesiyle kalmıyor. Saç kurutma makineleri, el kurutma cihazları, hava temizleyiciler derken bugün yıllık 8 milyar dolardan fazla gelir elde eden dev bir teknoloji şirketine dönüşüyor. Düşünün, Apple nasıl bir garajdan çıkıp dünyanın en değerli şirketlerinden biri olduysa, Dyson da bir elektrik süpürgesinden yola çıkıp teknoloji devine dönüştü. Tek farkı bu hikayeyi çok az kişinin bilmesi. Bu başarının sırrı ne? Israr, inovasyon ve farklılaşma. Dyson bize gösterdi ki 5000 kez başarısız olsanız bile tek bir doğru hamle dünyayı değiştirebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce günümüzde böyle bir başarı hikayesi yazmak mümkün mü? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür ilham verici hikayeleri sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.